Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzun bugün konusu arkadaşlar kalın alüminyumla alakalı olacaktır. Şu şekilde bir Mercedes parçacısından, Kayserili bir esnaftan bugün mal alıyoruz. Şu şekilde. 6 silindir bloklar var. V motor. Bu şekilde arkadaşlar. Ortalama bugün 2 ton civarı kalın alüminyum alacağız arkadaşlar. Öğleden sonra da yine gideceğimiz yerler var. Dükkanda aldığımız mallar var. Şu an arkadaşlar kalın alüminyumları 20 TL'den alıyoruz. Yaklaşık bir yıl önce 8 TL'den alıyorduk arkadaşlar. Bu artışın sebebi kurlardaki oynaklık, artış. Fakat ticaretimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde. Araçların, yeni nesil araçların motor blokları, silindir kapakları alüminyum olmaktadır artık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dileriz.